Almanya, 16 Eylül 2023 tarihinden itibaren tüm kara sınırlarında geçici kontrollere başlayacağını duyurdu. İçişleri Bakanı Nancy Faeser tarafından yapılan açıklamada, Polonya, Çekya, İsviçre ve Avusturya sınırlarına ek olarak Fransa, Lüksemburg, Hollanda, Belçika ve Danimarka sınırlarında da kontrollerin uygulanacağı belirtildi. Bu yeni uygulama ilk etapta 6 ay boyunca devam edecek. Kontrollerin genişletilmesiyle yasa dışı yollarla Almanya'ya giriş yapan kişilerin daha sıkı denetleneceği ve geri çevrilen kişi sayısının artacağı öngörülüyor. Faeser, sığınmacıların sınırdan geri çevrilmesini kolaylaştıracak yeni bir formül geliştirdiklerini ve bu modeli Hristiyan Birlik partileriyle paylaştıklarını açıkladı. Bu formülün detaylarının muhalefet ile yapılacak toplantıda ele alınması bekleniyor. Almanya, özellikle Polonya, Çekya ve İsviçre sınırlarında geçen yıl Ekim ayında başlattığı sabit kontrollerle sınır güvenliğini artırmayı hedeflemişti. Avusturya sınırındaki kontroller ise 2015 yılından bu yana devam ediyor. Yeni kontrol uygulaması, Almanya'nın göç akışını azaltmayı ve aynı zamanda İslami aşırılık ve sınır ötesi suçlarla mücadeleyi amaçlıyor. Almanya'nın tüm kara sınırlarında başlatılacak kontrollerin, Avrupa Birliği Schengen bölgesi serbest dolaşım kuralları ile uyumu tartışma konusu oldu. Schengen bölgesi, sınır kontrollerinin olmadığı serbest seyahati mümkün kılıyor. Ancak Almanya, göç akışları ve iç güvenlik gerekçeleriyle bu kontrolleri geçici olarak yeniden uygulamaya sokuyor. Avrupa Komisyonu, geçmişte yaptığı açıklamalarda iç sınır kontrollerinin sadece istisnai durumlarda uygulanabileceğini belirtmişti. Almanya'nın bu hamlesine komisyonun nasıl bir yanıt vereceği ise belirsizliğini koruyor.